Aşk bütün yıldızlardan Serinse düşlerin yasa Müziğin ve sanatın iyileştirici gücüne sığınarak bütün yaralarımızı saracağız bu, bugün bu konserde ve bütün konserlerimize inşallah. Onur Akın için geldim. Mansur Yavaş'ı da seviyoruz. Bu yaptıklarından çok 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 mutluyuz. Çok teşekkür ederiz sağ olun. Bu konserlerin olması çok güzel oldu. Gayet de mutluyuz. Bana bir, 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 bir oh. Seviyorum seni ekmeği tuzla Görüşmüşler memleketin patları Bekliyoruz heyecanı yarını